Hı. Hı. Evet değerli yatırımcılar, herkese 7 Aralık 2023 tarihinden günaydınlar diyorum. Bugün takvimimizi inceleyecek olursak oldukça sakin geçecek bir gün. E, yarın çok önemli bir gün biliyorsunuz. Yarın tarım dışı istihdam verimiz olacak. İşsizlik oranı verimiz olacak. En önemli iki veri olarak. Ama bugün takvim anlamında sakin bir gün geçireceğiz. İşsizlik haklarından yararlanma başvurusu var saat 4.30'da ABD tarafında. Bir önceki verimiz 218 bin gelmiş. Şu anki beklentimiz 222 bin.
İşsizlik verisi nedir? Biraz bundan bahsetmemiz gerekirse ne gibi piyasaya bir etkisi olur? Biraz bunlardan isterseniz bahsedelim. İşsizlik hakları bildiğiniz üzere adından da belli olduğu gibi işsizlik haklarından yararlanma başvurularının gösterildiği bir sonuç. Beklentinin altında kalması durumunda genellikle ekonomik iyileşme veya iş gücü piyasasındaki geçici bir iyileşme işareti olabilir. Yani bu durum iş gücü piyasasında daha fazla istihdamın olduğu ve insanların iş bulma konusunda daha fazla güven duyduğu anlamına gelir. Ancak şöyle bir durum var. Piyasalarda olan etkileri birçok faktöre bağlı olarak değişebilir. Yani pozitif işaretleri, faiz oranları, hisse senetleri, döviz değerleri, tüketici harcamaları gibi faktörler bu durumu çok fazla etkiliyor. İşsizlik başvurularındaki azalma ekonominin güçlendiği ve iş piyasasının canlandığı anlamına gelmekte. Bu durum yatırımcılar arasında daha olumlu bir hava yaratır ve genellikle ekonomik iyimserliği destekler. Yani bu beklenti bu veri beklentinin altında gelirse dolar endeksinde biz bugün biraz daha güçlenme bekleyebiliriz. Altındaki düşüşler devam edebilir. Ve bence bu veri beklentinin altında gelecek diye tahmin ediyorum ben. Dolar endeksinin güçlenmesi yönünde bir açıklama gelecektir. Haberlerimize geçecek olursak emtiada sert düşüş. Bloomberg Emtia Spot Endeksi petrol ve doğalgazlarda arz kaynaklı fiyat düşüşleriyle yeni dip seviyesi gördü. Petrol ve doğalgazlarda arz kaynaklı fiyat düşüşleri Bloomberg'in gösterge emtia endekslerinde yeni dip seviyelerin görülmesine yol açtı. Bloomberg Emtia Spot Endeksi çarşamba günü %2 düşerek en son Ağustos 2021'de görülen dip seviyesine ulaştı. Endeksin bu yılki kaybı ise %12'yi buldu. Petrol fiyatları bildiğiniz üzere düşmeye devam ediyor. En sonki OPEC açıklamaları, Suudi Arabistan'daki prensin açıklamalarından sonra petrol düşüşüne devam etti. Geçen haftayı da bu haftayı da ekside kapatacağım gibi gözüküyor. Henüz bir yükseliş için herhangi bir en azından temel veri gelmedi. Fakat teknik olarak biraz sonra incelediğimiz zaman da en az 2 dolarlık kadar daha petrolde düşüş gelmesi çok muhtemel. O yüzden petrol işlemlerinizde şu anda alış yapmak çok riskli olabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Yine bir sonraki haberimizde de petrol 5 ayın en düşük seviyesinde. Petrol OPEC'in üretimi 2024'e kadar dizginleme planlarına rağmen küresel arzın talebi gölgede bıraktığına dair işaretlerin etkisiyle fiyatları Haziran ayından bu yana en düşük seviyesine çeken 5 günlük kayıp serisinin büyük kısmını elinde tutuyor. Yani bu hafta boyunca neredeyse petrolde hiç yükseliş görmedik. Küresel gösterge Brent Şubat ayından bu yana en uzun kayıp serisinde %11 oranında düşüş yaşadıktan sonra varil başına 75 dolara yükseldi. ABD ham petrolü ise 70 doların altındaydı.
Şimdi biraz teknik analizlerimize geçecek olursak yine Euro dolardan başlayalım. Bu hafta Euro dolarda neler yaptık? Euro dolarda kanal içerisinden biz satmaya başlamıştık. İki hedefimizi de aldık. Bu bölgede 1.07600 destek bölgesi bizim için bir karar noktası. Fiyatın bu bölgeden tepki alması durumunda tekrardan 1.08270 bölgesine kadar geri çekilmesi mümkün. Fakat bölgenin altına inmesi durumunda beklentimiz 1.06750 destek bölgesi olacaktır. Bu bölgede aynı zamanda bir harmonik formasyonumuz mevcut. Henüz çalışıp çalışmayacağına karar veremiyoruz çünkü herhangi bir uyumsuzluk şu an fiyatta yok. Burayı biraz beklemek ve fiyatların aşağıda kapanış yapıp kalıcılık sağlamasını beklemek durumundayız. Eğer fiyat buradaki 1.07500 desteğinin altında kapanış yaparsa formasyonumuz geçersiz sayılır ve fiyat 1.06750 destek bölgesine kadar geriler. Sterlin dolara gelecek olursak 4 saatlik grafikte düşüşlerin kanalın altında kapatarak hızlandığını söylemekteyiz. En son H1 zaman diliminde bir omuz baş omuz grafiği yaptı, formasyonu gerçekleştirdi. Hedefini aldı. Daha sonrasında trend devam ederken bir ters çanak formasyonuyla bunu devam ettirdi. Burada beklentimiz şu yönde olacak. Sterlin dolar düşüşüne devam edecektir. Özellikle bugün açıklanacak olan işsizlik verisiyle beraber dolar endeksi biraz daha güç kazanırsa beklentimiz sterlin dolarda tekrardan bizim ilk olarak 1.25400 desteği, bu bölgenin altına inmesi durumunda beklentimiz 1.24800 desteği, fakat üstünde kalıcılık sağlarsa tekrardan 1.25937 bölgesine, daha önce kırdığı destek bölgesini dirence dönüştürdüğü için bu bölgeye tekrardan bir backtest bekleyebiliriz. Bölgemizde şöyle çizelim. ABD Japon yeni, dolar Japon yenine gelecek olursak, dolar Japon yeni beklentilerimizin çok karşıladığını söyleyemeyiz. Beklentimiz bu bölgeden bir tepki alıp kanal dışarısına çıkıp yukarı yönlü hareket etmesiydi. Fakat dolar Japon yeni düşmeye devam ediyor. Eğer bu bölgenin altında kalırsa beklentimiz bizim aşağılarda 144.925 seviyesi olabilir. Yani şu şekilde bir hareket bekleyebiliriz.
Evet. Fiyat şu an zaten aşağı doğru kırdı. Fiyatın burada bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor H4 zaman diliminde. Henüz kapanış gerçekleşmedi. Eğer fiyat burada bir kapanış gerçekleştirirse beklentimiz 1.144.924 destek bölgesi olacaktır. DAX grafiğine gelecek olursak, DAX'ta yine yanılmadık. Hedefimiz buradaki direnç bölgesi 16.688 bölgesiydi. Bölgeye temas ettikten sonra bir geri çekilme söz konusu. Bu geri çekilmenin devamında beklentimiz hareketin 16.540 seviyesine geri çekilmesi, fakat bu düşüş trendinin başladığı anlamına gelmiyor. Bu bölgeden tekrardan yukarılara doğru bir test beklemekteyiz. Yani DAX'ta bugün gün içerisinde biraz geri çekilme bekliyoruz, fakat sonrasında tekrar yükseliş gelme olasılığı çok yüksek. Nasdaq grafiğine gelecek olursak Nasdaq'ta da bir Libra söz konusuydu. İlk hedefimiz 15.765 seviyesiydi. Hedefimizi aldıktan sonra şu anda bir destek bölgesinde bir beklemedeyiz. Buradaki beklentimiz eğer fiyatın destek bölgesinin altına sarkması durumunda, yani fiyatın 15.715 altında bir kapanış yapması durumunda ve kalıcılık sağlaması durumunda 15.500'e düşmesi. Fakat bu bölgeden bir tepki gelecek olursa, bir higher high, higher close gelecek olursa, yani bir önceki mumdan daha yüksekte kapatacak olursak beklentimiz tekrardan en azından 15.940 seviyelerine kadar yükseliş olmalıdır. Şu an için bir kapanış veya higher high, higher close, yani bir önceki mumdan daha yüksekte bir mum yok. O yüzden şu an işlem almak yerine bu karar bölgesinde ne yönde bir hareket edeceğini beklemekte fayda var. Spot altına gelecek olursak spot altın bu bölgedeki tepkileri biraz cılız kaldı açıkçası. Henüz tam bir dönüş söz konusu değil. Bugün içerisinde yönünü biraz daha belli edecek. Dolar endeksi eğer biraz daha güçlenirse, dolar endeksi biraz daha güçlenirse bu bölgenin altına sarkması muhtemel. O yüzden dolar endeksini bugün takip etmekte fayda var. Altın için bir yükseliş söz konusu olacaksa bunun hedefi şu an için 2052 seviyesidir. 2001'in altında işlem, yani mum kapatması durumunda ise satışlar hızlanacaktır, düşüş ivmelenecektir ve hedefimiz 1943'lere kadar olacaktır uzun vadede.
Dolar endeksine bakacak olursak dolar endeksinde güne başlarken bir zayıflama söz konusu. Fakat hedefimizden şaşmıyoruz. 103 seviyelerinden verdiğimiz alış işlemimiz, yani alış yönlü trendimiz devam etmekte. Sırasıyla hedeflerimizi aldık. Şimdiki hedefimiz tekrardan 104.464. Bu bölgeye gelmesini bekliyoruz dolar endeksinin. Dolar endeksi biraz geri çekilebilir. Bu süreçte altın belki yükselebilir ama ana hedefimiz burası olduğu için altında da şu anda alış işlemleri biraz riskli olabilir. Ve Bitcoin'e geldik. Bitcoin'de dediğimiz gibi 44.510 direnç bölgesi geçilemedi. Fakat buradan tekrardan bir test beklediğimizi söyledik. Muhtemelen Bitcoin önümüzdeki günlerde tekrardan 45.000 seviyesini test edip bu bölgeden aşağılara doğru bir hareket gerçekleştirecektir. Şu an için bir düşüş emaresi yok. Bu bölgeyi seyretmek ve bu bölgeden gelecek olan tepkilerin gücüne bakmakta fayda var. Brent ham petrole gelecek olursak Brent ham petrol günlük grafikte düşüşüne devam ediyor. Son olarak 76.51 destek bölgesini kırdı. Bu bölgedeki beklentimiz bunun altında kaldığı sürece 72.71 seviyesi olmalıdır. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.